Cihangir? Onlar ne anneciğim? Spiderman?
İpsi, ipsi.
Hepsi Spiderman mi? Şu da spiderman scooter. Şu da scooter. Bu ne bu? Bu da spiderman araba. O scooter. Nerede? Şurada da mı var? Bakayım. Çevir. Wow. Şu arabanı çalıştırsana Cihangir. Işıkları sesleri çıksın. Hadi çalıştır da bakalım. Wow. Koy da yere bir gitsin bakalım. Bakayım ışıkları nasılmış Cihangir. Gel Spiderman araba gel gel. Ha, geliyor Cihangir. Gidiyor Cihangir, tut. Tut. Scooter'ına bin gel. Scooter'ına bin gel çocuk. Yakala. Yakala. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yakaladın mı? Aa, scooter'la araba çarpıştı. Kaç araba kaç kaç. Kaç kaç Cihangir'den kaç. Hadi aç arabanın sesini. Açtın mı? Ay, hadi müziğiyle dans edelim bir daha.
Spider.
Spy sen de dans et hadi. Vay, Spiderman'le mi dans ettiriyorsun? Çok iyi dans ediyor çok. Sıkıştı Cihangir, kurtar onu oradan.
K.
Ay.
K.
Kırma kırma. Arabalarını dizdin, yolda sürecek misin anneciğim?
U.
Yolda. Ambulansın nerede çocuğum?
Ebe amia.
Nerede? Ambulans burada, kamyonu burada. Spiderman arabası burada, jeep burada.
Amia.
Bakayım, öbür ambulans burada.
Ami.
Şurada da jeep varmış. Cihangir'in de bir sürü yolu var.
Otu. Otu.
Bak Cihangir gel bak, bu birinci yolumuz. Bu ikinci yolumuz.
Otu. Otu.
Bu üçüncü. Bakayım o da otobüs mü? Bakayım göster. Bakayım. Wow, bu çok güzel anneciğim. Bunlar da kırmızı ve sarı arabalarımız. Spiderman nerede Cihangir? Spider nerede anneciğim? Spiderman? Wow, orada Spiderman mi var scooter'ın üstünde?
Evet, otu burada.
Öbürü de burada mı? Peki kamyon da orada mı?
Kapıyı burada.
Cihangir şu yolda birazcık araba mı sürsek acaba? Küçük arabalarından. Hı? Otobüsü bu yolda sürelim mi? Hangi yolda sürelim? Bu yolda mı sürelim? Bu yolda mı sürelim? Yoksa bunda mı sürelim arabalarını?
Bunu
Cihangir, onda mı süreceksin? Sür bakalım.
bunu böyle
Vay, onda mı süreceksin? Polis arabası nerede? Onu da sür. Vay. Cihangir, Spiderman arabanın ışığının sesini açar mısın?
ipsi.
Bakalım bir nasıl çalıyormuş. Hı? Aç anneciğim onu. Aç da dinleyelim hadi.
Bakayım. Wow.
Wow.
Wow, yola koy. Vay, Spiderman de yola koyuldu gidiyor. Wow, bakalım şöyle yakından. Vay, Spiderman arabaya binmiş. Işık saçıyor Cihangir. Ambulans da arkasından mı geliyor? Vay, ambulans da arkasından geldi. Öbür ambulans, küçük ambulans. O da geldi. Otobüs. Hah, otobüs de orada. İtfaiye? İtfaiye de gelsin yola. Vay, yolda trafik oldu Cihangir. Yolda trafik oldu, durdular. Bekliyorlar.
Bu.
Jeep de gelsin hadi. Yolla, jeep de gelsin yola. Vay, hepsi geldi. Küçük arabaların da şu yolda gelsin bence. Hı?